Kılıcının parıltısı ölümün habercisidir.
Emzar kapısına kelleni asar.
Sencer anasının intikamını alacak ve hiçbir suç olmadığını ispat edecek.
Tacül Mülk ile huzuruma gelin.
Şel
Sen nasıl olur da benim namıma bir hatuna el kaldırırsın?
Sultanım.
Kes! Bilmez misin ki benim töremde bunun yeri yok gider?
Hükmünüzü yerine getirmeye muhalif olunca...
Hükmümü kendine kalkan mı yaparsın?
Şafak vakti kuveli basmaya gideceğiz. Andreas'ın kellesini almaya. Şeytanların yurdunda üzerime bulaşan uğursuzluğu közlerde yakıp attım. Davamız için şeytanların başı Melikşah'a korku saldık. Sencer.
Tez askerleri topla.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.